Parketen devam ama ay oyun bug'ı ay oyun bug'ı giriyor. Ay. Hala hanımefendi. Lütfen sakin olun. Tamam polise. Nefes, nefes alıp verin. Sakince. Tamam polis bey. Aha beyler de geldi. <clears throat> Merhaba hanımefendi. Hanımefendi galiba aileniz yaşamayacak. Nasıl yaşamayacak? Basbayağı yaşamayacak. Tuvaletler çok kötü çıktı. O yüzden yeniden yaparız. Acaba kameraman profesörü nasıl olacak? Annen ya, onu düşünüyordum şimdiden. Neyse kanka. Zaten de bizim evimize benziyor gibi. Aa kanka bir canım var mı? Yok kanka, sıkıntı olmaz ya. Ne? Olsun ya. Oha. Oha ne anlatıyorsun sen? Mal eşyaları verdin gerizekalı. Sanki ben parçaları birleştirdim. Onu yaptım, bunu yaptım. Ne diyorsun lan sen? Çalıştıralım mı? Çalıştır. Nah çalıştır. Piç. Oğlum. Neyse. Vallahi benden günah gidiyor. Benden günah gitti. Aha açtım. Aha aha. Merhaba kameraman. Merhaba. Sen gibi tuvaletleri mi dövüyorsun? Dövüyorum. E o zaman geç şuradaki te, siz gibi de tuvaletleri döv. Tamam hemen dövmeye gidiyorum. Ne taraf? Lan ağzından tükürdüm. Hadi ben gidiyorum kanka. Nereye sen öldün? He he. Hadi eski gibi tuvaletlere git. Tamam hemen gidiyorum. Üşüttüm ama neyse. Siz çekelim be çekil. Ben uçuyorum, uçuyorum, ben uçuyorum. Ben uçuyorum, uçuyorum. Ayın kafanı sıktım çocuğun. Neyse. Yolum bismillah. No no niye. Niye görüp girele. Neyse.
Bir daha evime karışamazsın. Bu ev değil ki, hastane bu arada. Ağzını tükürdüm. İt oğlu it. Ağzını tükürdüm. İt oğlu it. Ağzını parçam. İt oğlu it. Ağzını. Bunu hemen fişona. Oo ya. Fişon gitti. Ağzını tükürdüm. Ya. Aa, uy. Çok güzel. E sen kafanı al bakalım. Ne beller ne pe. Aha, merhabalar. Merhaba. Hay. Aa. Kanka iyi misin? İyiyim iyiyim, ilacın vardı değil mi? Evet. Ağzını. Aa! Ya ben ölüyorum. Allah'ım sen sabır ver ya. Allah'ım sen sabır ver. Olur çocuğu. Lan ne yaptın? Sen pis çocuksun. Abi. Abi siz oha. Oha. Alkış alkış. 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 Ben de sizden oldum. Ne alaka yani? Böyle ağzına. Aa, o ses de ne? Merak etmeyin hanımefendi. Orada kameramanlarda bakıyoruz. Zaten ölmüş bir bir tuvalet var. Ama bina çökebilir, onu düşünün.
Ay tamam. İnşallah yine çıkmaz falan. Halen devam ediyor. Uy bak motora kıracakken ve kıracak. Hmm. Hmm. Beyefendi. Ne? Bu videoda buraya kaldık. Part, part üç için. Part üç. Part üç. Hadi de boyayayım mı? Evet. Hadi bakalım. Bay bay.